Bugün sizlere sözcükte anlam özellikleri ile ilgili ikinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde kapamak sözcüğü ortalıktan alıp saklamak anlamında kullanılmıştır diyor. A seçeneğine baktığımızda Defne dışarıdaki havayı görünce yıldırımla vurulmuş gibi hiç vakit kaybetmeden pencereyi kapadı. Bakın arkadaşlar, burada kapamak kelimesi pencereyi örtmek anlamında kullanılmış arkadaşlar. Ortalıktan alıp saklamak anlamında kullanılmamış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda garip tavırlar sergileyen adamı hapishaneye koymadılar. Köşke getirip kimseye sormadan oraya kapadılar. Bakın burada da kapamak kelimesi e, kapatmak ya da diğer ifadeyle alıkoymak şeklinde kullanılmış. Burada da ortalıktan alıp saklamak anlamında kullanılmadığı için B seçeneğini elemiş oluruz. Şirkette uzun süren konuşmalar sonucunda varılan mutabakatla o konuyu kapayıp başka konuya geçtik. O konuyu kapayıp derken burada kapamak kelimesi konunun bittiğini gösteriyor. Yani burada bitmek anlamında kullanılmış kapamak kelimesi. Ben bundan dolayı C seçeneğini elemiş olurum. D seçeneği dursun. Yapılan grev sonucunda fabrikanın işleri daha da kötüye gitti ve patron fabrikayı kapamak zorunda kaldı. Arkadaşlar buradaki kapamak kelimesi de fabrikadaki işleri sonlandırmak, işi bitirmek, çalışamaz hale gelmek anlamında kullanmış. Ve ortalıktan alıp saklamak anlamında kullanılmadığı için E seçeneğini elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise ekonomik krizin ciddi boyutlara ulaştığı bu dönemde bir takım kara borsacılar kumaşları kapamışlar. İşte burada kapamak kelimesi arkadaşlar kumaşları ortalıktan alıp saklamışlar. Bunları kara borsacı oldukları için ortalıktan kumaşları toplayıp daha sonra fahiş fiyatlara satacağı anlamını e, görmüş oluyoruz. Dolayısıyla kapamak kelimesi burada e, soruda verilen anlama uygun olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamıza baktığımızda sosyal mesafenin ve karantinanın insanlığa öğrettiği en önemli şeyin nokta nokta davranışın anlamının sınırlı ya da anlamsızlığı olup nokta nokta fikrinin her türlü ipoteği kaçınılmaz, karşı çıkılan bir eylemsellik olarak durmasıdır. İnsanın eylemselliğinin önemini yeniden anlamlı ve onun tamamlayıcısı olduğu gerçeğinin tezahürünü de sağlayacaktır. Eylemselliği bu kadar önemli yapan ise eylem ile hürriyet arasındaki tamamlayıcı fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar birinci boşluğa baktığımızda nokta nokta davranışın diyor. Bakın hapsedilmiş davranış Olabilir. Kısıtlanmış davranış olabilir. Daraltılmış bir davranış, hadi bunu da alalım, bu da olabilir. Fark edilmiş davranışın, mesafenin ve karantinanın insanlığa öğrettiği en önemli şeyin fark edilmiş davranış. Çok uymuyor arkadaşlar. Bakın bunu elemiş oluruz. D gider. Açıklık davranışın anlamının, bu da olmaz arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. Yani E seçeneği de gitmiş olur. Diğer üç seçeneği ikinci boşluğa göre değerlendirmiş olalım. Burada da diyor ki davranışın anlamının sınırlı ya da anlamsızlığı olup nokta nokta fikrinin her türlü ipoteği kaçınılmaz, karşı çıkılan bir eylemsellik olarak durmasıdır. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu çözebilmek için şu iki kelime bizim için önemli. Birisi eylem, diğeri hürriyet. Şuradaki hapsedilmiş davranış, kısıtlanmış davranış ya da daraltılmış bir davranış eyleme girer arkadaşlar. Ee, ikinci boşluk ise hürriyetle alakalı olması lazım. Dolayısıyla hürriyet fikrini çağrıştıracak bir kelime bulmamız gerekiyor. Ve bundan dolayı da bakın bireysellik olmaz. Mutlaklık yani koşulsuz, koşulsuz demek arkadaşlar bu. Bu da gitmiş olur. Dolayısıyla geriye ne kalıyor? Özgürlük kalıyor. O yüzden özgürlük fikrinin her türlü ipoteği kaçınılmaz, karşı çıkılan bir eylemsellik olarak durmasıdır ifadesi daha anlamlı, daha e, doğru bir şekilde karşımıza çıkmış oluyor. O yüzden ben A seçeneğini elemiş olurum. E, C seçeneği de gider arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız da B seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmamıştır diyor. A seçeneğine baktığımızda edebiyatımıza getirdiği yeniliklerle saygın, yetkin bir kişilik kazanmış ve anıt bir insan olmuştu. Anıt sözcüğü arkadaşlar burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Anıt yani lider, sembol anlamına e, gelmektedir. Dolayısıyla mecazdır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda etrafını hemen harekete geçiren ve yaptıklarıyla çevresinde renkli bir kişilik olarak tanınmıştı. Renkli kelimesi de burada mecaz anlamda kullanılmış. Renkli, farklı özelliklere sahip, farklı karakterlere sahip anlamına e, gelmektedir. Bundan dolayı ben B seçeneğini de elemiş olurum. C seçeneği dursun arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda ise toplumun yeniden filizlenmesi ve yeşermesi için toplumun her ferdine sorumluluklar düşmektedir. Filizlenmek kelimesi de bakın burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Meydana gelmek, oluşmak anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla D seçeneğini de elemiş oluruz. E seçeneğinde ise oluşturduğu başyapıtıyla taçlandırdığı yazarlık serüveninin noktalanmasına az bir süre kaldı cümlesinde taçlandırmak kelimesi de yine mecaz anlamda kullanılmıştır. Çünkü taçlandırmak kelimesi burada süslemek, ödüllendirmek, ustalık dönemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla mecazdır arkadaşlar. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz.
C seçeneğine baktığımızda ise Türk şairliğinin ve Türk besteciliğinin bir gurbet macerası olduğu fikrini bütün sanatçılar bilir cümlesinde gurbet burada sıla anlamına gelmektedir. Dolayısıyla akla gelen ilk anlamda kullanılmış. Bu yüzden de bu arkadaşlar gerçek, yani temel anlamda kullanılmış ve mecaz anlamda kullanılmadığı için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Hemen sözcüklerimize bakalım. Kapsamlıdır ifadesi arkadaşlar. Kapsam bir kere geniş anlamına gelir. Dolayısıyla sınırları içine başka konuları alan anlamında kullanılmıştır. Kapsamlı ifadesi bu konuda açıklamaya uygundur. Dolayısıyla bunu elemiş oluruz. Rapor, araştırmalar sonucunda elde edilen son durum, bilgi. Bu da açıklamaya uygun arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. üç numaralı sözcüğe baktığımızda kırkılıp kelimesini görüyoruz. Kırpmak, daha doğrusu bazı yerleri çıkarmak, eksiltmek anlamına gelir. Bu da açıklamaya uygun şekilde kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Aktarılmasını diyor ama neyin aktarılması arkadaşlar? Yabancı ürünlerin böylesine aktarılmasını doğru bulmuyorum. Aktarmak yani uyarlanmak. Bakın bu da cümlede, cümledeki anlama uygun şekilde kullanılmış. Bunu da elemiş oluyoruz. Fakat beş numaralı sözcüğe baktığımızda izlenim kelimesi karşımıza çıkmaktadır. Ama bunun açıklaması istendik tepki değil arkadaşlar. İzlenim nedir biliyor musunuz? İzlenim bir olay, durum, kişi ya da herhangi bir şeyden duyular yoluyla edinilen duyumsal şeylerin bütününe biz izlenim diyoruz. Dolayısıyla izlenimin açıklaması etki olacaktı arkadaşlar. İstendik tepki olmayacaktı. O yüzden bunun açıklaması yanlıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, beşinci soruya geldik. beşinci soruda alan bir çalışma evresi, bakmak, beslemek, geçindirmek, göz, bakış, görüş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alan, bakmak, göz sözcükleri belirtilen anlamları karşılayacak şekilde kullanılmıştır diyor. A seçeneğine baktığımızda evimizin arkasındaki boş alandaki tek göz evde çocuk hem okula gidiyor hem de ailesine bakıyordu. Bakın burada bakıyordu kelimesi geçindirmek anlamına gelir. Beslemek, geçindirmek anlamına gelir. Bu doğrudur. Fakat buradaki göz sözcüğü oda anlamına gelmiş. Bunu elemiş oluruz. Alan kelimesi ise burada yer anlamında kullanılmış. Dolayısıyla yukarıdaki anlama uygun olmadığını görüyoruz. Ee, iki tane yukarıdaki anlama uygun olmayan e, sözcük var burada. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunu elemiş oluruz. Edebiyat alanındaki çalışmalara farklı bir gözle bakmak için diğer edebiyatçıları da incelemen gerekiyor. Bakın edebiyat alanı bir çalışma evresi olarak kabul edebiliriz. Bu doğru kullanılmış anlam olarak.
Farklı bir gözle dediğinde arkadaşlar buradaki göz kelimesi e, farklı bir bakış açısından bahsediyor. E, bu da doğru. Bunu da alabiliriz. Fakat burada bakmak kelimesi geçindirmek anlamında kullanılmamış arkadaşlar. Değerlendirmek anlamında kullanılmış. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde ise binanın alanına baktığımızda gördüğümüz hesap hatalarını daha sonra yaptığımız çalışmalarda da göz önünde bulundurduk. Alan, göz ve bakmak kelimelerine baktığımızda binanın alanı yani arkadaşlar çevreden bahsediyor. Fakat bir çalışma evresinden bahsetmiyor. Bunu elemiş oluruz. Baktığımızda yani görmek anlamında kullanmış, geçindirmek, beslemek anlamında kullanılmadığı için bunu da elemiş oluruz. Göz önünde bulundurmak yine arkadaşlar değerlendirmek anlamına geliyor. Fakat burada bakış, göz, görüş anlamında sormuştu bize. Bunu da elemiş oluruz. Bundan dolayı biz C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise çocukluğumuz bu alanda geçtiği için bu topraklara daha farklı bir gözle bakabilirim diyebilirim. Şimdi bu alan yine arkadaşlar çevre olarak kullanılmış. Bunu elemiş oluruz. Farklı bir gözle yani bakış açısından bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu kabul edebiliriz. Bakabilirim yani değerlendirmek anlamında kullanılmış yine. Bunu da elemiş oluruz. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir sözcük yukarıdaki verilen anlama uygun olarak kullanılıyor. O yüzden ben bunu da elemiş olurum. E seçeneğine baktığımda ise alanındaki çalışmaları farklı bir gözle incelediği için hem kültürel anlamda gelişiyor hem evine rahat bakabiliyordu. Evine bakabiliyordu yani evini geçindirebiliyordu. Bakın yukarıdaki anlama uygun olarak kullanılmış. Beslemek, geçindirmek anlamında. Farklı bir gözle, farklı bir bakış açısıyla, farklı bir görüşle anlamına gelir. Bu da yukarıdaki anlama uygun olarak kullanılmış. Alanındaki çalışmaları belirli bir çalışma evresinden bahsediyor burada da. O yüzden bu da uygun olarak kullanılmış. Üç kelimenin de yukarıdaki anlamlara uygun olarak kullanıldığı görülmektedir. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Göz sözcüğünün yukarıdaki cümlelerde kazandığı anlam aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bir numaralı cümlede uzun uğraşlar sonucunda babamı göz doktoruna götürmeye ikna etmiştim. Göz burada organ adı olarak kullanılmış. Dolayısıyla bu sözcük gerçek ve e, temel anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. İki numaralı cümlede yeni aldığı elbiseyle göz alıcı bir şıklığa ve güzelliğe bürünmüştü ifadesinde göz alıcı ifadesi burada Şatafatlı, gösterişli, büyüleyici anlamına gelir. Dolayısıyla burada da mecaz anlamda kullanılır. üç numaralı cümlede ise uzun zamandır bulamadığım kolyemi çekmecenin gözünde bulmuştum ifadesinde göz sözcüğü dikkat edecek olursanız çekmecenin gözü şeklinde kullanılmış. Bir organ adının doğaya aktarıldığını görüyoruz. Dolayısıyla göz sözcüğü burada yan anlamda kullanılmıştır. Gerçek, mecaz ve yan seçeneklere baktığımızda A seçeneği gider, C seçeneği gider, B seçeneği gider, E seçeneği gider. Temel, mecaz ve yan olarak görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi salmak sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir? Bir numaralı cümleye bakalım. Ekin zamanı gelmişti ve bu yüzden dal budak saldı, yemiş vermeye başladı. Arkadaşlar dal budak saldı ifadesi ortalığa dal budağın sürdüğü anlamına gelir. Yani ortalığı dal budak kaplamış, yani etrafa yayılmış anlamına gelir bu. O yüzden sürdüğü kelimesi e, uyuşmaktadır. Bundan dolayı D seçeneğini elemiş oluruz. İki numaralı cümleye baktığımızda milli benliğin insanın yüreğinde yeniden uyanıp hararetini gönlünüzde saldığını duyarsınız. Yani milli benliği insanların gönlüne koyduğunu duyarsınız anlamına getirmektedir. Dolayısıyla biz buradan da E seçeneğini elemiş oluruz. üç numaralı cümleye baktığımızda ise yaptığını yanına kar bırakmamak için bir an önce peşine birisini salmak gerekiyor. Bakın arkadaşlar, salmak kelimesi burada göndermek ya da diğer ifadeyle yollamak anlamında kullanılmıştır. Bundan dolayı biz C seçeneğini elemiş oluruz. Sürekli olarak düşünmeden hareket ettiği için başını derde salıyordu. Yani başını derde sokuyordu. Ya da arkadaşlar uğratıyordu anlamına gelir. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Salmak kelimesi arkadaşlar burada verilen cümlelerin hiçbirinde bırakmak anlamına gelmediği için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Batı emperyalizmine savaş açmış bir insan olarak Atatürk'ün Batı'ya yönelimini Batı'nın dış görünümüne hayranlık olarak görmemek gerekir. Arkadaşlar buradaki savaş açmak kelimesi mücadele etmek anlamında kullanılmıştır. Normalde Atatürk biliyorsunuz yurtta sulh, cihanda sulh felsefesini benimsemiş. Hem dünyada hem de yurtta barışı savunmuş birisidir. Savaş açmış ifadesi burada mücadele etmek anlamında kullanıldığı için burada nedir? Savaş açmak kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır. O yüzden biz biri elemiş oluruz. Atatürk Batı'yı batı yapan düşünüş biçiminin kaynaklarına, tekellerine uzanmak istemiştir. Arkadaşlar burada da tekellerine kelimesi sahiplerine, ilk sahiplerine anlamına gelmektedir.
Sahiplerine anlamına geldiği için bu sözcük de yine mecaz olarak kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. O da aklın kılavuzluğunda bilimsel düşünüştür. Yani kuşku duyan, sorup soruşturan, eleştiren, araştıran, aklını kendine kılavuz ederken gözlemler, deneyler yapan, deneylerin verilerini aklın ışığında değerlendirilen batılı düşünce. Işık arkadaşlar burada e, aklın önderliğinde anlamına geldiği için bu da mecazdır. Çünkü ışık burada önder anlamında kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Atatürk'ün Batı kültürüne yönelirken göz önünde tuttuğu şudur. Kültürün en yüksek düzeye ulaştığı batılı toplumlara temel olan bilimsel görüşlere varmak, o temel üzerine Türk kültürünü oturtmak ve böylece de o kültür düzeyinin üstüne çıkmak. Arkadaşlar burada bakın oturtmak kelimesi nedir? Geliştirmek, kavratmak anlamlarına gelmektedir. Dolayısıyla oturtmak kelimesi de burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. dört numaralı kültür ifadesi ise tamamen nedir? Gerçek anlamda kullanılmıştır. Çünkü kültür bir toplumun duyuş ve düşünüş birliğini oluşturan, gelenek durumundaki her türlü yaşayış, düşünce ve sanat varlıklarının topuna biz ne diyoruz arkadaşlar? Kültür diyoruz. Burada da bu anlamda kullanılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek, mecaz, yan ve terim anlam birlikte kullanılmıştır? A seçeneğine baktığımızda şiir okumak öğrencilerin beden dillerini de etkili kullanmalarına katkı sağlar ve anlatımla koordineli olarak el ve yüz hareketleri yapabilme becerilerini geliştirir. Arkadaşlar şiir ve okumak sözcükleri burada nedir? Gerçek anlamda kullanılmış sözcüklerdir. Yine şurada beden dilini, e, jest ve mimikten bahsediyor. El, kol, e, yüz hareketleriyle dili bağdaştıracak olursak arkadaşlar yan anlam olarak da ne yapabiliriz? Ele alabiliriz. Dolayısıyla burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, terim ve mecaz anlam kullanılmamış. O yüzden ben A seçeneğini elemiş olurum. B seçeneğine baktığımızda ise evrensel ölçekte beş temel güzel sanat dalından biri olan edebiyat, bilindiği üzere araştırmacı ve incelemeci bir tutumun nesnesi olarak ele alınır. Ele almak burada değerlendirmek anlamına geldiği için mecaz anlamda kullanılmıştır. Evrensel kelimesi, beş kelimesi bunlar da ilk akla gelen anlamlarıyla kullanıldığı için gerçek anlamda kullanılmış sözcüklerdir. Sanat dalı ifadesi ise burada yan anlam olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla burada e, terim anlamlı bir sözcük kullanılmadığı için B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. D seçeneğine baktığımızda ise üniversitelerimizde yeni Türk Edebiyatı üzerindeki çalışmaların Çok büyük bir kısmı edebiyat tarihi zemininde yapılmaktadır. Arkadaşlar edebiyat tarihi burada bir alan olarak bahsedildiği için terim anlamda kullanılmıştır. Yine zemin kelimesi üzerinde anlamına geldiği için mecaz anlam olarak kullanılır. Üniversite sözcüğü de gerçek anlamda kullanılmış bir kelimedir. Fakat görmüş olduğunuz gibi burada yan anlam yok. Bundan dolayı ben D seçeneğini de elemiş olurum. E seçeneğine baktığımızda ise edebiyatın malzemesi konumundaki dilin ulusal nitelikli bir olgu olması ve bu sebeple akademinin de onu bu kapsamda algılaması rol oynamaktadır. Rol oynamak kelimesi burada yine mecaz anlamda kullanılan rol oynamak biliyorsunuz deyimdir ve mecaz anlamda kullanılmıştır. Yani etkili anlamına gelir. Dil kelimesi burada terim olarak kullanılmıştır. Edebiyat kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır. Fakat burada arkadaşlar herhangi bir yan anlam olmadığı için E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat C seçeneğine baktığımızda akademik anlayışa dayalı yapılmayan eleştiri kör makasla kesilen kumaş gibi çoğunlukla üniversite bünyesinde ortaya konmaktan öteye gitmemektedir. Eleştiri sözcüğü burada nedir? Terim anlamda kullanılan bir sözcüktür. Kör makas ifadesiyle yan anlam yapılmış, yine akademik sözcüğüyle gerçek anlamda bir sözcük kullanılmış ve arkadaşlar eleştiri kör makasla kesilen kumaş gibi ifadesiyle de yani benzetme unsuruyla da bir mecaz anlam verildiği görülmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Onuncu soru, yatmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bulunmak, var olmak anlamında kullanılmıştır? Etkili olan sağanak yağışta rüzgarın da etkisiyle ekinler farklı bir tarafa yattılar. Arkadaşlar bakın burada yattı kelimesi döndü, aynı zamanda yöneldi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bulunmak, var olmak anlamına gelmediği için A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğindeki mezarlıktaki ceviz ağaçlarının yanında aile efradımdan teyzem ve ninem yatardı. Şimdi arkadaşlar bakın burada yatardı kelimesi bulunmak anlamına gelebilir. Ama var olmak anlamına gelmez. Çünkü mezarlıkta yatan kişi teyzesi ve ninesi, yani bu kişiler ölmüş. Bundan dolayı bulunmak anlamına gelse de var olmak anlamına gelmez. Yaşıyor anlamına gelmez yani. O yüzden biz B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise depoda yatan mallar yüzünden iş yapamaz olmuş, fabrika kapanacak duruma gelmişti. Depoda yatan mallar, buradaki yatan sözcüğü arkadaşlar durmak anlamına gelmektedir. Dolayısıyla ben C seçeneğini de elemiş olurum. D seçeneği dursun arkadaşlar. E seçeneğine baktığımızda ise gelecek yıl planladığımız Muğla tatili bazı sebeplerden yine başka senelere yattı. Arkadaşlar yattı kelimesi burada kalmak anlamına gelmektedir. Bundan dolayı ben E seçeneğini de elemiş olurum.
Ama D seçeneğine baktığımızda ise her kendini beğenmişliğin arkasında bir kompleksin, eğitimsizliğin yattığı görülür. Eğitimsizliğin bulunduğu görülür. Eğitimsizliğin, kompleksin var olduğu görülür anlamına gelmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on birinci soruya. on birinci soruda bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Parçamıza baktığımızda bir edebiyat eserini bilimsel ilkelere göre çözümlemenin kendi içerisinde nokta nokta barındırdığı görülür. Eseri bazı istatistiki veriler ile veya bazı tablolarla açıklarken bile yoruma giden eleştirmen kendi kültürel birikimini devreye sokar. Başka bir ifadeyle sanatsal bir eserin incelemesi yapılıyorsa ister istemez kişisel yorumlara doğru bir kayma meydana gelir. Objektif olduğunu iddia eden bir edebiyat araştırmacısı bile bütünüyle objektif olamaz. Çünkü incelediği bir eseri seçerken yine nokta nokta devreye girer. Şimdi arkadaşlar ikinci boşluğa bakacak olursak objektif olamıyorsa bu kişi ne olur arkadaşlar? Öznel olur, yani kişisel olur, doğru mu? Kişisel duygu ve düşüncelerini aktarır. Dolayısıyla başarıları olmaz, karşıtlık olmaz, mantık olmaz. Bakın kişisellik ve öznellik kaldı. Bu yüzden ben hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Birinci boşluğa bakıyorum. Bilimsel ilkelere göre çözümlemenin kendi içerisinde nokta nokta barındırdığı görülür. Arkadaşlar bu kişi hem bilimsel ilkelere göre çözümlemeye çalışıyor hem de objektif olmayıp öznellik barındırıyor. Bu kişi nesnel mi olacak yoksa öznel mi olacak? Bu iki durumun arasında kaldığı için burada bir ne var arkadaşlar? Çelişki var. Çelişki ortaya çıkıyor. Dolayısıyla nesnellik burada olmaz. Bu da gider. Bundan dolayı da doğru cevabımız çelişkiler ve kişisellik ifadesinin yer aldığı D seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.